Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün 24 Ağustos 2021. Bugün arazi kontrollerine gidiyoruz tekrar. Soya fasulyesi kontrollerini yapacağız. Bugün traktörle gidiyoruz araziye. Traktörümüz Timosa 8082.
80 80.
8 dekar bir soya fasulyemiz var. Onun kontrollerini yapacağız. Bu aralarda abi herhalde macirler herhalde parça parça yapıyor. 8 dönüm, 10 dönüm, 15 dönüm.
Yok yok, içine girerse.
Şu an soya fasulyemiz. Bu parçamız damlama sulama ile sulanıyor. Şu an yoğun derecede kurt zararımız var. Fiziksel bir zarar. Şu an dördüncü sulama da yapıldı. Abi herhangi mantar ilacı kullandın mı buraya?
Yok, senin verdiğini kullanmıştım.
Mantar ilacı kullandın mı sen buraya?
Senin verdiğini kullandım ben.
Verdim mi ben sana mantar ilacı?
Sen verdin işte.
Emin misin?
İlk çeşit verdiydi.
Yo, onlar mantar ilacı değil abi. Onlar bumble'dır, kurttur. Şu an şahnelere baktığımız zaman gayet güzel görünüyor. Şu an ayak sayısı da iyi. Şahneler yavaş yavaş doldurmaya, yani şahne dediğimiz kapsüller, baklalar dolmaya başlıyor yavaş yavaş.
Tane.
İkinci ürün soyamız. Bu ikinci, yani birinci sene orijinal tohum ekildi. Ondan tohum ayrılıp da ekilen bir parçamız.
İkinci mi?
Dönüme kaç kilo düşmüş daha burada?
12 kilo.
Dönüme 12 kilo düşecek şekilde ekim yapılmıştı. Şu an kök sayısına baktığımız zaman şu an sıklık şu şekilde görülüyor. Damlama sulama yapılıyor dediğim gibi. İki kara bir damlama döşeniyor. Şu an soyamızda yoğun derecede kurt zararı mevcut. Bu dönem Bumble dönemi abi. Halil abi şöyle bir bakalım.
Şey,
Şu an şahane sayısına baktığımız zaman güzel görünüyor.
üşüyor ama.
İşte Bumble beslendiği zaman böyle yapıyor. Dökümler yapıyor abi.
Aynen bak şurada mesela şimdi.
Bumble var mı yok mu ona bakacağız. Abi şöyle tutar mısın? Bir şöyle bir dakika. Ben şöyle şuradan rastgele bir kök sık yerden çekim yapması. Nodüllerine bakalım. Gayet iyi bir şekilde nodülümüz var. Bakterimiz şu an canlı görünüyor. Daha taban çamur abi. Şu an şahneleri bir sayacağız abi. Kaç tane olduğuna bakacağız. Şu an şöyle şey yaparsak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Şu an 49 tane şahnemiz tutmuş. Yani 48 tane baklamız var. Şu an boğum sayılarına baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şu an 12. geliyor. Şurayı da saymamıştım. Şu an biraz daha boy atar abi. Şuradan da tutar tekrar. Tekrardan şuradan da tutar. Şu an tabii şahane olacak bakla tutacaklar da var. Şunlar da mesela. Şurada da şunlar da bakla olacak. Bunlar sonradan gelecek. Bu dönemde kalsiyum önemli. Kalsiyum kullanacağız abi. Çünkü niye diyeceğim? Kalsiyum hücre duvarında yer aldığı için, hücre duvarının yapısında yer aldığı için hem bir taraftan hücre duvarının çeperini arttıracak, hücre bölünmeyi hızlandırarak, hücre bölünmeyi hızlandıracak, taneleri büyütecek. Bunun yanında hem azot hem kalsiyum bir de bor kullanacağız. Azotla boru kalsiyumun taşınımını hızlandırmak için kullanacağız. Şöyle söyleyeyim. Şöyle tarif edeyim. Şimdi yarın diyelim hasada geldi. Soya fasulyemiz hasata geldi. Hasata geldiğimiz zaman bunlar erken olgunlaşacak. Ama şu arkadan gelenler ne olacak? Daha tam olgunlaşmamış olacak. Ondan dolayı yani bunları beklediğimiz zaman, kalsiyum kullandığımız zaman bunlar kuruduğu zaman döküm fazla olmuyor. Hücre duvarı daha sağlam olduğu için döküm işi az oluyor.
En azından hani hem kalsiyum kullanıyoruz. Kalsiyum ya azot, kalsiyum, bor kullanacağız bu dönemde. Bundan sonra iki sefer üst üste kalsiyum uygulaması yapacağız. Onun arkasından potasyum uygulaması yapacağız. Zaten buraya da 3 su verip artık bitiririz. Büyük ihtimalle bu Ekim'in 20'si 25 gibi hasat edilir. Buğday arkasına ekilen bir soya fasulyemizin yaklaşık boyu 1,40 yani 1 metre 40 santim civarında. Şu an ikinci ürün soya fasulyelerine baktığımız zaman boyu gayet iyi. Birçok soya fasulyesine göre iyi boyu. Normalde bu sene standart göbek hizasında olduğu için bu soya fasulyemizin gayet boyu iyi. Zaten atacağı boyu atmış. Bu saatten sonra artık yani genellikle 20 Ağustos'tan sonra boy atmaz soya fasulyemiz. Çünkü gece gündüz sıcaklık farkı artıyor. Ondan dolayı abi şöyle baktığımız zaman şahne sayımıza gayet güzel görünüyor. Bundan sonra güzel bir şekilde bitki beslememizi yaparsak herhangi bir sıkıntımız kalmıyor. Şu an bu dönemde dikkat etmemiz gereken olaylardan biri, en önemli olaylardan biri bumble. Yani pis kokulu böcek dediğimiz Nezara viridula. Bununla mücadele etmemiz gerekiyor. Pis kokulu böcek baklalarda emgi yaptığı için şu an baklalar daha taze. Daha içleri de olgunlaşmadığı için buralarda emgi yapıyor. Emgi yaptığı için tane tutmuyor. Bu da bizim için verim kaybıdır. Şu an bakıyorum farklı kırmızı örümcek zararı da var. Şöyle baktığımız zaman toplu iğne ucu gibi. Şöyle arkasına baktığımız zaman abi tutar mısın şunu 2 dakika? Şu yaprağımızda vardı. Yok, o yaprağımız mıydı? Dur. Şunlar da var. Yeni yeni başlıyor. Yeni yeni nifler var. Yumurta var. Şöyle yoğun olan yere bakacağız.
Oldukça yoğun derecede kırmızı örümcek var. Yani yoğunluk gittikçe artıyor. Kırmızı örümcek genelde yaşlı yapraklardan başlar zarar yapmaya. Emgi yapar. Şu an iki noktalı kırmızı örümceğimizi görebiliyoruz. Genellikle yaşlı yapraklardan başlar kırmızı örümcek zararı. Şuralara da baktığımız zaman
Benek benek.
iki noktalı kırmızı örümcek bak. Ağ örmüş gibi görünüyor. Şuralarda ağ örülmüş abi.
Aynen ha.
Dur şöyle göstereyim abi. Şuralara baktığımız zaman ağ görülmüş, ağ örmüş gibi görülüyor.
Aynen.
Yani bu iki noktalı kırmızı örümcek. Kırmızı örümceklerin iki çeşidi vardır. Yani iki gruba ayrılır. Biri ağ örer, biri ağ örmez. Soya fasulyesinde yapan iki noktalı kırmızı örümcek ağ örer. Yani burada baktığımız zaman burada iki noktalı kırmızı örümcekle karşılaşıyoruz. Şöyle bakalım. Görebiliyoruz kırmızı örümceği. Genellikle nimf ve yumurta ağırlıklı. Bunun için uygulamamızı yapacağız. Uygulamamızı aksatmamamız gerekiyor. Bu uygulamada kesinlikle yapacağız. Abi şöyle olduğu zaman soya fasulyesi, şöyle netleyeyim. Şurada düğüm bağlar derler ya. Düğüm bağladığı zaman boy atmaz artık bu soya fasulyesi. Şu an şahnelerine baktığımız zaman güzel görünüyor. Şu an bu arazimizde kurt zararı mevcut. Bumble için mücadele yapacağız. Serkespora için herhangi bir mantar uygulaması yapmadık abi. Onun için de uygulamamızı yapacağız. Kırmızı örümcek, bumble, kurt ilacı yani Prodonya ile Prodonya karadirna bu dönemde çok yoğun oluyor.
Mantar.
Çünkü artık sebzelerin işi bittiği için prodonyalar artık ister istemez yeşil aksam olan yerlerde genellikle zarar yapıyor. Zarar var abi. Soya fasulyesi artık atacağı boy atmış abi. Bu saatten sonra boy atmaz artık. Atacağı boy bu.
Şahnelerimiz iyi abi. Normalde yani 45 ile 55 arası olan bakla sayısı yeterlidir. Özellikle ikinci ürünler için. Şu an saydığımız zaman 10 ile 12 arası boğum sayımız var.
48.
Yeterli bu boğum sayısı bizim için. Şimdi yapacağımız uygulamalar belli abi. Bitki beslememizi doğru düzgün bir şekilde yapacağız. Azot, kalsiyum ve bor içerikli bir bitki beslememizi kullanacağız bakla için. Zararlılar için abi Bumble kurt ilacı, bir de kırmızı örümcek ilacı kullanacağız. Bunların üçünü karıştırıp kullanacağız. Şu an beyaz sinek yoğunluğuna baktığımız zaman
Bunlar da farklı.
beyaz sinek var aslında, var da bir beyaz sineğe böyle karanlık çökmek üzereyken geleceksin ya da sabah erken saatlerinde durgun şöyle yaprakların arkasına baktığın zaman yumurta görürsen yoğunluk fazladır.
Evet.
Burada yumurta göremediğimiz için var, şurada beyaz sinek var.
Biraz sinek tek tük var.
Ergini var da şu an yaprağın arkasına baktığımız zaman yumurta veya yumurta falan gördüğümüz zaman abi yoğunluk vardır demek.
Ters.
Şu an şöyle baktığımız zaman temiz görünüyor. Kırmızı örümcek
Böyle açtığın zaman biraz da gözükmüyor. Bak ters açtığın zaman
göremiyoruz da abi şuralarda şu an kırmızı örümcek popülasyonu var. Şu an bizim için kırmızı örümcek popülasyonu oldukça fazla.
gördüm.
Çünkü mısırlar biçildi şu an. Ayçiçekleri de hasat edildi. Şu an pamukların da hemen hemen birinci ürün pamuklar da hasat edilmek üzere. Şu an yeşil aksam olarak şöyle baktığımız zaman yok, burada temiz görünüyor abi. Yaprağımız temiz görünüyor.
Şimdi baktığım zaman farklı olsun, şey olsun göremiyorum ben.
Yo beyaz sinek var da ergini var. Beyaz sinekle mücadele etmek biraz zordur. Abi bura 8 dönüm değil mi? Buraya 8 dönüm 40 litreden hesaplarsak yani buraya en az 350 litre suyla uygulama yapman gerekir. Çünkü suyun alt kısımlara yani alt yapraklara değmesi lazım. Kırmızı örümcek için abamektin kullanacağız ya. Şimdi kullandığın mesela az suyla attın diyelim. Nerede kalacak su? Şuralarda kalacak. Şu bölgede şu yapraktan altı kalacak. Şu yoğunluğun bak kırmızı örümcek yoğunluğu oldukça fazla abi. Buraya baktığımız zaman.
Evet.
Şimdi buraya değmediği zaman eline koluna sağlık. Yaptığın uygulamanın bir anlamı kalmaz. O yüzden bitki boyuna göre su miktarı her zaman için artar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Öncelik.